Bugünkü videomuzda web sitelerde veri girişi için kullanılan formları nasıl stillendirebiliriz onu öğreneceğiz. Hadi kodlayalım. Formu size anlatayım. Şöyle bir formumuz var. İşte labelle şunları inputlarla veri girişi yapılacak yerleri ayarladık. E-mail ve password kullandık. Bir de gönder butonu koyduk. Şimdi bunu yavaş yavaş şekillendirmeye başlayalım. Önce formdan başlayalım. Bu forma bir maksimum genişlik vereceğim. 400 piksel olsun. Margin yukarıdan aşağı 0, ama sağdan sola otomatik vereceğim. Padding verelim. 20 piksel olsun. Başka neler verebiliriz? İşte border'la bu verdiğimiz şeyi ortaya çıkartalım. Maksimum genişlik 400 piksel verdik ya, bunu ortaya çıkartalım, bir görünür hale getirelim. Yumuşak bir gri verdim. Tabii şekillendirmek için border radius verelim. Ne kadar verelim? 10 piksel yeter galiba. Arka plan rengi de verebilirsiniz. Şöyle verelim. F9, F9, F9. Yani biraz tatlı bir gri vermiş olduk. Yani şimdi şu labelleri de ufaktan bir şekillendirelim. Önce bunları bir blok haline getirelim. Yani alt alta dizilmesi için blok haline verdik. Margin bottom vereceğim. Aralarındaki boşluğu ayarlamak için. Onun haricinde böyle yazıyı hafiften kalınlaştıralım. Bold verelim mesela. Şimdi input'u şekillendirelim. Burada neler yapabiliriz? Öncelikle %100 genişliğe sahip olsun. Sonra iç padding verelim, yani şu adınızı giriniz falan, onlar da bir genişlesin, görünür hale gelsin. Onları güzel bir hale sokalım. Bunu da labeldeki gibi uzaklaştıralım. Bu da 15 piksel verelim. Buna da border verebiliriz. Verelim mi border? Verelim. Ki sonra şey yaptığımızda Focus yaptığımızda görünür hale gelsin. Yumuşak şeyle gitmeye devam edelim. Yumuşak bir gri olsun. Bunların da köşelerini bir yuvarlayalım hafiften böyle. Çok olmasın ama yuvarladığımız belli olsun. Şimdi sıra neye geldi? Butona. Butonu şekillendireceğiz. Buton da altta böyle boylu boyuna olsun. Aynen bu şekilde. Bir padding de buna verelim. Buna da 10 piksel verelim. Şöyle biraz daha şekli güzelleşsin. Back color verelim. Yeşil mi versek? Şu yazıya da bir renk verelim. O da direkt beyaz olsun. Bunda border olmasa olur. Bunun da köşelerini şekillendirelim ama öyle çok fazla değil. Aynı input'taki gibi ufacık olması yeter. Bir de cursor açalım. Point. Peki butona bir üzerine geldiğimizde hover yapalım. Üzerine geldiğinde arka plan rengi koyu bir yeşile döndürelim. Bu bize ne yaptı? Şunu yapmış oldu. Input'a focus verelim. Border color mavi mi verelim mesela? Blue. Dış çizgisini ne yapalım? Kaldıralım. Şu ana kadar yaptıklarımız işte bu şekilde oldu. Buna bir de box shadow verelim. Nasıl bir box shadow? Sadece yumuşak bir opaklığını da 0.5 yapalım. Şöyle bir şey oldu. Bu opaklığı değiştirebilirsiniz. Mesela 3 yapalım. Bakalım neler olacak. Biraz daha kalın bir hal aldı. Şurada normalde padding verdik biliyorsunuz şeyde. Şurada 20. Sol tarafta 20, sağ, yukarıda ve aşağıda yaptı. Sağ tarafta sıkıntı var. Bunu böyle çözebilirsiniz. Evrensel box sizing border box verirseniz bu şekilde güzel bir hale gelebiliyor. Buna başka neler yapılabilir? Şuna da box shadow verebiliriz.
İşte ne verelim? 2 piksel, 2 piksel, 10 piksel olsun. Yani 23, 23, 23 verelim. Siyah olsun. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Ya da şunu daha da yükseltirsiniz. 100 yaparsınız. Öyle bir şey olur. Butona da box shadow verelim. O da 2 piksel, 2 piksel, 5 piksel. Buna da 23, 23, 23 verelim. Şimdi buton ortaya çıkmış oldu. Formumuz error class'ımız olsun bir tane. Bir tane de başarı ya da bunları yazıp bunlara şekil verebiliriz. Hata aldığında alınan hatayı şekillendirebiliriz işte. Color, red, margin verelim, boşluk olsun. Ne kadar olsun? 15 piksel. Aynı şeyi başarı için yeşil verelim. Buna da margin verelim. Şeyden 15 piksel. Kutudan biraz yükseklikte görünsün. Tabi bunların çalışabilmesi için ya JavaScript ya da diğer programlama dillerinden birini kullanarak formun input validatörlerini ayarlamanız ve bunların bu mesajı göndermesini sağlamanız gerekiyor. Bugünkü videoda bir formu kabaca nasıl düzenleyebiliriz onu gösterdim size. Bunu çeşitli şeylerle siz daha detaylı şekilde denemeler yaparak yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.